Herkese merhaba. Arin şimdi atlı karıncaya binecek. Babasıyla bilet almaya gitti. Ben de onları çekeceğim. Hadi bakalım. Arin burada babasıyla bilet alıyorlar. Arin bir daha mı bineceksin? Anneciğim. Mutlu musun?
Gel gidelim. Gel.
Şimdi biniyorlar babasıyla. Arin kendine at seçecek. Onu mu seçtin?
Ama o çalışmıyormuş. Hani
Bence kenardan seç. Ben seni daha...
bunlar çalışıyormuş.
Arin kendisine at seçti. Sanırım sabah da buna bindin Arin. Bu ata, aynı ata bindin yine. Mutlu musun? Hadi bize el salla bir.
Tutayım mı?
Arin bize bir el salla. <laughs> Çok mutlu Arin. Tamam anneciğim, sen babayla şimdi bineceksin. Ben seni aşağıda bekleyeceğim. Videonu çekeceğim, tamam mı? Tamam. Hadi iyi eğlenceler. Çok güzel. Atlı karınca. Arin bu atı seçti. Aa, Arin atlı karınca bozuldu ya.
Ne zamanı? Şimdi yapıyor.
Hadi bakalım.
Bekle hadi.
Aa, çalıştı Arin. Hadi bakalım. İyi eğlenceler. Arin. Arin ata bindi. Çok güzel bu atlı karınca. Aha, Arin'i gördüm. Arin geliyor, Arin'i gördüm. Buradan üst kata çıkılıyor. Üst katta da atlar var. Arin.
Bay bay yap. Bay bay yap.
Bye bye. <laughs> Çok güzel.
Aa, bitti. Hadi Arin'i karşılayalım. Bitti. Bakalım Arin nerede? Bakalım mutlu olmuş mu? Hadi bakalım. Karşılayalım Arin'i. Ah ah ah. Arin. Nasıldı? Heh, ay düştü Arin. <laughs> Başın mı döndü atlı karıncadan? Arin.
Bunlar arabalar geçiyor. Tehlikeli olmasın.
Hadi el salla, videoyu kapatalım. Bye bye.